Bizim şeye git. Mekana git mekana. Bizim mekana git hacı.
Bir sabretsin.
Marked a location.
Ya bir dur ya. Kalk abi kalk.
Hadi sen.
Marketin oraya attı. Herkes buraya gelecek. Dikkatli ol.
Evet. Ama biz buradan göremeyeceğiz.
Arkadan gelen olacak araçla. Bir Yasiyana tarafına odaklan. Aynı yere bakmayalım.
17 kişi kalmış zaten. Yukarıda kaldı ya. Keşke drop'a gitseydik.
Tahliye var bende.
Daha drop çok uzakta biliyor musun?
Marked a location.
Evlere gitseydik orada evler var ya şurada yukarıda. Orası daha iyiydi bence hacı.
Gel oranın çatısına çıkalım mı gel.
Hadi gidelim oraya gel.
Marked a location.
Şurada kalsam daha iyi bak bence şurada. Çarptı arabayı oraya. Onun araba arabaya geldi aynısı.
Ya sen gel bence biz drop'a gidelim ya. Ben gidiyorum ya. Dikkatli ol. Bin bin bin.
Evlere gidelim.
Marked a location.
Şuraya alacağım, bir sakin ol ya.
Evlere gitsin kimse.
Kapıyı aç. Sen kapıyı aç. Arabayı patlat.
Kimse gelmedi la.
Bekle, herkes gelecek, bekle.
Abi araba yanaştırmamışsın ki buradan gidiyor.
Dikkatli ol. Kimse geçemez. Diğer kapıyı alsana, küçük kapını oraya al. Küçük kapıyı al, küçük kapıyı. Abi arabamızı niye böyle yaptın sen? Bu araba bizim kaçış planımız ya.
Zaten 11 kişi kalmış abi ya.
Gel tur atalım gel.
Gezelim hadi ya.
Ama alanın tam ortasındayız bak. Araç geldi. Drop'a bir baksana.
Bakıyorum yok kimse.
O süper yere attı. Tam buradan önümüzde gözüküyor.
Tepenin arkasında var.
Fişek atmışlar. Abi ben ucuzluk şeyine gidip geliyorum ya. Gelsene. Çabuk gel çabuk, seni bir yere götüreceğim. Hemen orada tahliyeyi de açacağım. Tahliyeyle geçelim bu kulübenin üstüne.
Nereye attın?
Arabaların üstüne atacağız.
Tahliyeler?
Marked a vehicle.
Buraya mı?
Aynen aynen. Eşya al hemen. Uzatılmış lazım mı sana? Adam geliyor.
Araç geldi.
Çabuk gel çabuk gel ekle. Ekle, uçak gelmek üzere.
Bizi keskinle vurabilir ha o manyak.
Sakin ol, direkt dediğim yere atla.
Yukarıda.
Arabaların üstünde tam oradalar. Araba çıkarttığımız yer.
Nereye?
Geri gel. Adamlar orada. Aşağı düştüm.
Ben inemeyeceğim herhalde oraya.
İnersen inersen adam yanımda. Araca sık. Adam var, dikkat et yanımızda.
Baydım onu.
Hadi,
Marked a location.
İki kişi kaldı, ikisi de burada avukat.
hadi alırız Emin.
Tabayadan beni göremiyor salak. Bunların sisleri bitecek şimdi.
Bana sıkıyorlar.
Bunlar elleme. Kafasından vuracağım onu şimdi. Çıkarsa kafasını. Sen sağdakine, ben solda. Araba tarafındakine ben bakıyorum. Sen bu yandakine bak. Ha, ona bak sen. Ona bak sen, çıkarttırma onu buradan.
Marked a location.
Sen bak, sen bu taraftakine bak, tamam mı?
Tamam bir sus abi ya. Kaçıyor. Abi alanı o tarafa verirse kötüyüz he.
Help!
Ha, beni baydı avukat. Arkaya gel, arkaya gel. Arkaya gel.
Atla atla atla. Koşuyorlar.
Atladım atladım çabuk.
Lan Emin.
Gelene kadar bırakma, bırakma.
Yine kendini pis ettin.
Marked a location.
Yine kendini pis ettin Emin.
Bak ben buradan, sen oradan. Bekle.
Help!
Sık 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 sık. Bitir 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 bitir. Diğeri de geliyor, benim taraftan geliyor. Gel bana, gel bu tarafa gel. İçeri giremez, gel. Gel buraya, içeri giremez.
Girecek.
Adam adam adam.
<laughs>
Adam adam.
Canıma bakar mısın canıma? Lanet,
We're the
Adam.
lanet herif.
best.
Adam adam.
Canıma bakar mısın canıma?
Ha. Bu oyunu böyle oynarız biz.
Kaçıyordu. Müptezel kaçıyordu la.
Ama adamlara derler.